Hepinize merhaba arkadaşlar. Abi çok geç girdim. Bayağı geç girdim. Abi orada ne oluyor? Yazık.
Heh böyle. Efendi olacak işte.
Ee, Jungle'da Fiddlestick oynuyorum. Yanımda Erdem var. Zaten videonun başında atarım muhtemel.
Selam.
YouTube'a. Nasıl Fiddlestick oynanmaz bunu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl feedlenir? Nasıl counter jungle yenilir? Kırmızısını çaldı e, Elise'ın karşıdaki. Benim mavimi çalmış gelip.
Hayal kırıklığı.
Sonra döndüm onun mavisini çalmaya gittim. Ama mavisini de almıştı, kendi mavisini. Gerçekten hayal kırıklığı.
Abi yapma ya.
Hmm. Tamam, görmedik.
Tamam, görmedik.
Öldü abi.
Yapma ya.
Abicim
Niye ki kaçmıyor anlamıyorum. Çıldırmış.
ama ama ama
Hüsran.
helal be. De yani üzücü kısım şu ki niye asistimiz yok?
Güzel, en azından ikide iki.
Biz niye asist almadık?
Ringi varmış. ikide iki atılır arkadaşlar böyle. Buralardan Fiddle'a zıplayacaksınız. Sonra. Genelde ben tek yiyorum ama nasıl oldu ben anlamadım. <laughs> Genelde oradan zıpladığımda ölüyorum. Bu arada artık cana veriyorum. Korkuta vermeyeceğim. Şu ejderi en azından biz hanemize geçirelim.
Hı.
Abi geldi Thresh. Ben çıkmak zorundayım buradan.
Geliyorum. Hebele hebele o ward atacaktı. Neyse dur ward'ın ki.
Ne yaptı attı abi. Ben bir de gank gidiyorum.
Evet, en sevdiğim ward.
Ward atacak bu tarafa beyni varsa. Ki.
Helal benim küçük tatlı Varus'uma.
İşte bu. Talon da bu kadar iyi oynuyor arkadaşlar.
Enfes Varus.
Videoda gördüğünüz üzere. Talon best. Yani çok gördünüz ya, kesti. Ben bir şey yapmadım. Elimi dahi sürmedim. Öyle şey mi olur? Adam tek başına kesti.
Şuraya bir ward atayım ben ya.
Evet. Bu arada Elise bakın arkadaşlar, bu Elise mid'de bu arada boşuna ward attım.
Şuraya ward atmanız gerekiyor. Şu iki çalıyı kontrol etmeniz gerekiyor. Bunlar banko. Yani şu iki çalıdan çıkabilirler.
Helal be. Hah.
Helal.
Selam.
Elise geliyor o tarafa.
Selam. Elize mi geliyor? Kaçıyorum.
Öyle Erdem gelemiyor. Tepede de can çekebiliyorum ben Elise'dan. Oha! Gördün mü?
Evet, o Elise'ın üzerinde şey etkileri devam ediyor. Egemen dur.
Tamam.
Dur.
Vardı var mı? Burada yok.
Hübülü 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 hübülü.
Helal be aslanıma. O ne abi?
Ne?
O ne abi?
Ölecektin abi, korktum.
O ne abi? Tokatladı beni. Bir çekişte Erdem iki çubuk çekiyorum. Abi Jace geliyor.
Jace diyecektim. İki çubuğu boş ver Jace.
Abi Elise geliyor. Oo, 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 oo. Şunu ye.
Abi G P bu oyunu feci parçalayacak. Geliyorum hübülü hübülü. Hübülü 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 hübülü.
Elise var orada, Jace var Erdem şu köşede de.
Hübülü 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 hübülü. Hübülü. Oo flash. Evet. Evet.
Acı.
Gel buraya. Pezevenk. Ben öl. Helal Egemen.
Senin de, senin de zamına korum, onun da zamına korum.
Helal.
<laughs> Hepsinin zamına korum. O ne abi? Burada vardı yoktur herhalde ya burada. Siz yetişeceksiniz bana. Tamam, Jace öldü.
Durmadan dayak yiyor abi. yedi yirmi dört dövüyorlar bu hero'yu.
Bas baba şunu şuraya. Çek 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 çek. Şuraya bir parçalayayım da. Burası sonra bizim içimize girmesin.
İyi canım inmiyor vuruş.
Kule burada pert. Geliyorum yanınıza.
Abi o nasıl bir flash Allah'ım.
Geliyorum abi yanınıza.
Manyak. Hayır.
Geliyorum abi. Oo, ward var ward var ward var, tamam.
Çıkın lan lane'imden.
Gidebileceğim noktaları wardlamışlar. Ward var Erdem, şurada açabilirsen. Bil. Oo, ne yedim be? Ee, evet bak. Şurada da var bir altta muhtemel.
Hı.
Burada direkt var abi, bu ne?
Aynen.
Orada biri de var.
Burada baya baya var. Şuna da
Evet. Hepsi atmış.
Çekemedim. Çekemedim. Ben kaçıyorum abi. Benim bu kadar. Support bu kadar yani. Dur yine de arkada durayım. Şu kim ya? Ona bir kalkan atayım. Atamadım.
Ben öldüm. Keşke bana atsaydın.
Sanırım o atacağım kişi de zaten.
Hadi ya, içlerinde kaldım.
Ejder.
Tankladım.
Barona bir ward atayım ben ya. Ah.
Bence de Erdem.
Thresh bana vuracak.
Vursun Erdem. Geri çekil. Şu an haritadan bakıyorum sana.
Onu almazsam kalp krizi geçirirdim.
Çok risklisin. Burada da ward var abi. Her yerde ward var. Bu ne? Şunu da pat patlatmayayım. Dur, bu bizim kârımıza.
Thresh arkamdan.
Aa, wardlamışlar.
Onu ne avradını hebele. Hebele hebele hebele.
Bana attı, fark ettin mi?
Evet.
Biliyor burası wardlı yani, buralar bir yer. Güzel, baronu mu şey yapmak istiyorsunuz?
Şimdi attı aslında vardı.
Elize var alt tarafta. Varus'a doğru giden. Flash var.
Çektim. Çektim.
Çekti nereden de?
Çektim.
Tamam tamam devam et, devam.
Allah belanı, bu ne, ben buraya onların eline düştüm.
Oha. Abi tamam, sakin. Geliyorum.
Abi iyi bir ulti de.
Elimden geleni yaptım abi.
Şey hebele hübele çok kötü oyuncu. Ay.
Sektirin, sektir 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 sektir, o öldü.
Öldü.
Aynen biliyorum.
Ben Horus'a demiştim aslında. Evet, bayağı öldü yani.
O da öldü. Jace sadece. Elde kaldı Jace. Ben daha hiçbir şey yapamam abi bu takım için şu anda. Senin için girdim de yetişemedim. Abi alalım şu kuleyi. Ne vuruyoruz be? Heh, çok canım acıdı, sağ ol. Abi ona gitme. İnhibitör bizim için daha önemli. Ben canı tekrar toparlarım. Ben o inhibitörü almadan
Ne yapıyorsunuz ya?
kesiyoruz.
Bayağı bayağı ruh emiyorsun
Yani üzgünüm ama o inhibitörü almam lazım. Hadi be. sekiz can abi.
diyorum da yani.
Üzücü. Neyse. Neyse Erdem, geç çekil. Var mı üzerinde şey Erdem?
Talon sanırım ölmeye gidiyor.
Tarayıcı.
Arama mı?
Evet.
Var.
Bekle. Dikkat Erdem, oradalar.
Burada var.
Oradalar aynen oradalar. Dikkat. Abi talon. Yemle Erdem, yemle.
Diyorsun. Allah Allah.
Geliyorum.
Sen bir gel abicim.
Abi Jhin. Pertti. Geç bastım X'teki.
Varus bok gibi. Varus bok gibi oynadı.
X'teki geç bastım Erdem. Jhin de pert ettim. Orada ultim birazcık daha dayansaydı aslında iyiydi. Ultim de yok. Bitirebilir miyiz? Artık evet evet bitir. Bitir.
Bitirirsiniz, bitirir. Ah.
Sömür ulti.
Hmm. Ben en iyisi oyunu bitirmeye odaklanayım.
Bitir abi, bu kadar. Aynen. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Fazla bilgilendiremedim. Kusura bakmayın. Kendinize dikkat edin diyorum.
Var ya sen taşıdın oyunu.
Thank you. Ee, kendinize dikkat edin diyorum tekrardan. Fiddlestick'in detaylarını fazla veremedim. İzlerken umarım bir şeyler alırsınız. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
You, you, you. California dreaming about you.